Merhaba arkadaşlar, ben Darbe. Bugün Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Teveran Survival Games 2 haritasındayız. Ve ortaya doğru koşalım hemen, hop. Hop, güzel itemler aldık abi, çok iyi. Zincir set olduk lan resmen. Neyse, direkt rotama doğru gitmek istiyorum. Bu map'teki rotam o kadar iyi değil çünkü bu rotaya çok fazla kişi gidiyor. Şurada da bir rotam var, arkada da bir rota var. Ama bu rota gerçekten bayağı bir tier 2 var bu haritada. Yani bol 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 tier 2'lar var. Yani demir set olması kesin oluyor ama çok fazla kişi geliyor işte buraya, o sıkıntı. Vahvi'nin rotası olduğu için olabilir, bilmiyorum ama şu anda fazla kişi gelmedi, şaşırdım açıkçası. Neyse, gidelim rotaya doğru. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın, şu anda gece saat 3'ü 46 geçiyor. Şu anda US'de orada, bir dakika şuradaki chest'i açalım. Ne oldu lan, ne oldu? Korktun mu? Korktun mu ha, korktun mu? Abi hala yaşıyorum yalnız, şaka gibi ya. Hep böyle oluyor ya, tam öldüm sanıyorum, adam arkamdan öyle bir vurdu ki bana. Neyse, Allah'tan bayağı bir vurduk adama, sonradan canı gitti yani. Şuradaki tier 2'ları alalım. Ondan sonra oraya geri döneceğiz yani. Texture pack'i merak ediyorsanız açıklamada linki var, indirebilirsiniz. TTO default pack yani, merak ediyorsanız. Neyse. Bunu da buradan söyleyeyim, yorumda şey yapmayın yani. Şimdi şuradaki tier 2'yi açalım ve demir chestplate çıktı, çok iyi abi. Hemen gelin buraya, itemleri atmak istemiyorum çünkü başka adamlar gelip alacak gibime geldi. Şunu yiyelim. Fazla adam yok gibi zaten etrafta şimdilik. Bu yemekler 3 boyutlu bu arada, çok hoşuma gidiyor. Yani bayağı hoşuma gidiyor bu. Buraya gelmiş bu arada birisi sanırım. Çünkü chestler boş yani. Keşke Blockit'i kapatmasalardı ya. Neden yani Blockit'i neden sildiler acaba? Çünkü hani Blockit'i silmelerinin nedeni bence 1.8'e. Hani 1.7'deyken Blockit yaptığınız zaman bu kılıç, yani şöyle yapıyorum ya. Hani böyle içinizden geçiyordu kılıç hatırlıyorsanız ama 1.8'de öyle bir şey olmuyor yani. Bence belki de bu yüzden dolayı bir PvP faktörünü bayağı bir etkileyen şeyi kapatmış olabilirler yani. Adamlar team galiba ya. Oha, tek attı lan. Canı az mı acaba bu? Niye kaçıyor ki benden? Bu arada US'de oynuyorum. Şeyde o da yoktu, CH'da. EU'da da çok fazla hacker olduğu için girmek istemedim. Bir kere daha. Hayır. Hayır. Kaçtı abi ya. Sinir oldum bak şimdi. Neyse, gemiye gider şunlarla mı kapışırız? Bunda oku var abi. Ok attı da. Demir kılıç yapmış kendine arkadaş. Bunu da bir kere... Oğlum bak al işte.
Abi birine vuruyorum, öbürü geliyor ok atıyor. Bunlar team mi acaba? Neyse ben geri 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 duyacağım abi, aynen. Team bunlar, team. Öleceğim abi, bir okluk canım var. Oo, kestim lan. Abi şaka gibi ha. Oku var mıymış? Şerefsizin oku da varmış. Tek atacak gençler bana, öldüm GG. Şu blok hit falan yapayım da belki vuramaz. Suyun altında kalalım. Su kapışmalarındayken arkadaşlar suyun altında durursanız adamların vurma şansı daha da azalır yani. Sadece söyledim yani. Arkadan dağılsak belki şöyle. Ha, vurduk bir kere iyi, en azından canı azalsın. İt. İt. Oha hala yaşıyorum abi, şaka gibi ya. Bir kalbim kalmış abi, çok iyi. Of, suda kapışma arkada. Oha, clean up'a gel. Clean up, clean up. Orada clean up. Of, çok iyi vurdum abi arda arda. Bayağı iyi damage yedi oradan. Ne oldu lan şimdi, sen mi ortada kaldın? Sen de uzamık. Team diyor da oradaki adamlar ne oldu acaba? O da canım dolmayacak abi, benim yemek bulmam lazım ya. Neyse yürümeyeyim, birazcık durmam lazım. Çünkü bayağı bir canım eksik. Bir açlık barı daha kaybedersem canım dolmayacak. O çok stresli bir şey ya. Abi canım dol. Dol can dol. Suda can açlık şey, aha tamam artık canım dolmayacak. Su altına hızlı girince adamlar bayağı damage yiyor ya. Karaya gelsin de rahat alırız bunları ya. Suda bayağı zaman harcıyorlar. Bu pekte de abi suyun içinde böyle siyah siyah şeyler var çıkıyor, anlamadım onun nedenini. Yeni mi ok atmak aklına geldi? O yemek buldum. Of çok iyi abi. Oha kafalık da çıktı lan, tüm işime yarayan aletler burada. Hex diyor. Hex. Okey. Hex olsaydım speed açardım salak herif. Yani değil mi? Üzerine doğru vurdum filan. Neyse. Asıl hexler kim bilmiyor yani bu arkadaş sanırım. Neyse şunları şöyle yayımız oldu en azından. Fazladan bir tane daha efendimiz. Tamam. O demir set olduk aga. Şunu yakalım o zaman ya. Şöyle şunları atalım. O Iron Axe. Balta kullanmak istiyorum lan. Ne bileyim balta kullanasım geldi. Tamam bunu da kestik. Adama fazla iyi vuramadım ama aldım yani gene sıkıntı yok. Ha, bunları atalım abi, o demir kılıcımız oldu. Tam şey baltayı o botu attığım iyi mi oldu bilmiyorum ama. Demir setim zaten, bunları çubuğa attım yanlışlıkla fark ettim. Onu da arkadan adam gelmesine şunu da yakalım her şeyi işimize yaramayan. Yemekleri al abi, bunu at at, çakmak dursun tamam, bunları yak yak ek, tam bunlar şöyle.
Kafam karışıyor ya bazen, kusura bakmayın. Şu baltaları yak. FNS'i alayım envantere, zaten boş şey. Ya da bunu al abi yukarı, yemek koy daha iyi. Çok fazla FNS koymaya gerek yok. Hoş, oha oha oha. Ne olmuş lan burada abi? Adamlar birbirlerini aynı anda mı öldürdüler yoksa? Bana mı öyle geldi? Aynen abi. Yüksek ihtimalle adamlar birbirlerini aynı anda öldürdüler. <laughs> Harbi ya, çok harika. Bayağı işimize yaradı bu. Olta bulduk abi, çok iyi. Abi bir sürü item bulduk yalnız ha. Adamlardan bayağı iyi. Şans işte, bayağı iyi iyi yemekleri de attım yalnız ha. Neyse boş ver gitsin. Fazla yemeğim var zaten yeterince. Şunları da şöyle. Şunu da yiyelim. Orada biraz daha item var galiba. Hepsini yakmak istiyorum çünkü gelip bulurlar gene. Adamların hiçbir şekilde gelişmesini istemiyorum. Şunları yaktık, tamam, bu yandı mı yanmış, tamamdır. Şimdi 7 kişi kalmış. Umarım oyunu kazanırız. Umarım yani. Bu tek şüphekli de yayda bir sorun var galiba. Yayın sonunda böyle bir boşluk var. Onu, niye öyle bilmiyorum valla. Düzeltebilir miyim onu da bilmiyorum. Ama denerim yani bir ara onu da. Neyse. Ortaya doğru ilerleyelim yavaş yavaş. Bu arada arkadaşlar son videolara gerçekten biraz fazla dislike gelmeye başladı. Nedenini bilmiyorum ama lütfen sizler de dislike'lara karşı videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna tıklamayı unutmayın yani. Sizler için yapıyorum zaten bu işi. Bu adamlar bayağı low yalnız. Bayağı bayağı bir low bunlar. Bunları gidip öpeyim ben ya. Ne diyorsunuz? Öpeyim mi? Kucaklayayım mı? Ay nasıl taktik yapıyorlar aga. Abi bunlar taktik de yapmış ya. Taktiği bulmuşlar. Neyse kestik bunları da rahat bir şekilde. Fazla güçlü bir takım değillerdi zaten. Şuradan ilerleyelim ortaya doğru. Ok yapalım birazcık. Aynen. Diamond'umuz olsa diamond kılıç yapabilirdik. O golden apple yiyordum lan yanlışlıkla. Kafayı yedim ama ben. Aynen neyse. Şeye doğru bir dakika, şunları patatesle değiştirsem mi ya? Aynen. Patates yemeyi daha çok seviyorum ben. Ne bileyim daha cool geliyor böyle patates falan. Hem daha çok doyuruyor ve daha çok şey beklememizi sağlamıyor yani. Çok fazla konuştuğum için sesim gidiyor bu arada. 5. 10. denemem galiba. 10. 5, 10, 10, 10, onlarda galiba denemem. Çünkü ne bileyim abi, oynayamıyorum galiba, ben paslanmışım karşılar. Zıpır takımları ölüyorum çünkü. Üçlü takım kestim. Arkadan ikili takıma clean up yedim yani. Böyle bir şey olmaz olsun. Dakika altına uç çıktı. Bakıyorum etrafa ben de. Chestlere bakıyorum. Neyse. Huafi'nin videosunu izlediğim zaman adam her zaman Golden Carrot yapıyor. Ben hep unutuyorum Golden Carrot yapmayı. Keşke. <laughs> Bir gün aklıma gelse çok mutlu olacağım ya. Maalesef aklıma gelmiyor fazla. Ortada etraf yok ki. FPS'im uçtu lan, 200 FPS aldım videoda ilk kez.
Bu hep fazla kastırmıyor zaten ya. Tamamdır. Nereye doğru gidelim ki? Kafam karıştı. Zaten 4 kişi kalmış. Bir kişi ölse de deathmatch başlasa yani. Çok iyi olacak. Şöyle konuşamadım. Şunları yiyelim. Patatesleri bitirdik. Tamam şimdi. Şu eti yiyelim. Sonra. Dediğim gibi bir şey demedim aslında ama niye böyle diyorsam artık. Kafayı yedim galiba. Hiç şaka yapmıyorum, şu anda gece 4 oldu saat. Aynen gece 3:55 geçiyor yani bunu bu arada cumartesi günü, pazar günü oluyor galiba. Aynen pazar günü sabah mı diyeyim, sabaha doğru 4. İşte bu videoyu geceleri çekebiliyorum sadece. Geceleri çekip işte sonra işte renderlayıp yüklüyorum sizlere. Yani yüklüyorum sizlere nasıl bir kelime ya. İşte YouTube'a yüklüyorum, sonra izliyorsunuz işte siz de. Tabi. Klasik şeyler. Bu arada Badlion'a girmek için kendime yeni bir hesap alabilirim bilmiyorum. Çünkü server'ı özledim yani. Boşuna haksız yere ban yedim abi. Kaldıramadım banımı da. Bilmiyorum valla ne yapacağım. Chest'ler yenileniyor zaten 2 dakika sonra chest'lerimi beklesek. Video da uzuyor abi ya. Render falan uzun sürecek bayağı abi bu yüzden. Adam yok ki ortada, ne yapacağım bilmiyorum. Parlaklık full değil mi benim? Aynen. 90'daymış. Niye 90 yaptıysam artık. Daha güzel geliyordur diye galiba. Beklerim ortada zaten chest'lerin yenilenmesine. Bir dakika kala zaten her zaman birisi ortaya gelir ya da şimdi de gelebilir. Şöyle dikkatli olalım. Buradan gelecek gibi hissediyorum. Neyse şuradaki tirtiye bakalım. Gelene kadar da ortada belki adam görürüz de Diamond kılıç falan yapmaya gelir adam. Daha kötü olur bizim için. O yüzden beklemeye karar verdim. Bekleyelim ya, aynen bir şey olmaz en fazla. Bir dakika bekleyeceğiz zaten. Sonra chest'ler yenilenecek. Merak ettim oradaki tirtiyi aldılar mı acaba? Gidip bakacağım. Ya da şu evin üstüne çıkıp pusuluk mu yapalım? Aynen dağa çıkıp terörist olalım en iyisi. AK-47 ile havaya ateş edelim filan. <laughs> Çok saçma. Hiç komik değil bu arada, ben girmedim. Şöyle ortada filan. Bakayım buradan gelenler görür. Oradan da görürler. Neyse çifte basıyorum. Belki görmezler ya. Bekleyelim burada. Beklemeye devam. Böyle çok yalnız kalınca yani bir de etrafta adam filan bulmayınca konuşacak bir şey bulamıyor insan ve saçmalamaya başlıyorum. Bunu siz de fark etmişsinizdir zaten. Şimdiden söyleyeyim de sonra bana şey yapmayın, kızmayın. Videoda saçmalıyorsun diye, elimde olan bir şey değil. Kendi kendine konuşuyor yani insan sonuçta. Ne diyeceğini bilemiyor bazen. Kusura bakmayın. Hadi. Bir dakika kaldı sadece. Assassin'cilik yaparken.
Bu arada yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Skinim güzel mi sizce arkadaşlar? Bence bana güzel geliyor. Sizi bilmiyorum ama hani yorumlarınızı yazarsanız sevinirim yani. Bilmiyorum. Bana göre cool bir skin. Değiştirebilirim yakında, bilmiyorum. Hani bayağı uzun süredir kullanıyorum bu skin'i. Hoşuma da gidiyor açıkçası. Bilmiyorum. Sizin de görüşünüzü almak isterim. Cape'i değiştirebilirim. Cape'i değiştireyim mi? Onu da yazarsanız. Yani yazın. Yorumlarınızı yazın. Okuyorum. Cevap da vermeye çalışıyorum yani. Elimden geldiğince sadece saçma soru sormazsanız cevap veriyorum tabii ki. Neden vermeyeyim? 20 saniye kaldı abi. Hadi ya. Oğlum, fall damage mi aldım lan? Burada böyle bir yerden nasıl fall damage alabiliyorum ki, anlamadım. Hadi abi ya. 10 saniye kaldı. Kesin böyle 2-3 saniye kala bir tane adam ölecek. Chestler elenmeyecek falan. Hissediyorum abi. Neyse. Yenilendi. Abi hiç kimse ortaya gelmemiş ya. Çok uzun bir oyun olacak bu yalnız. Diamond kılıç çıktı. Hemen Diamond kılıç yapmak istemiyorum. İstiyorum, bekletmeyeceğim. Tamam. Ne dedim abi, ne dedim? Şey, Golden Apple var mı? Golden Apple. Tamam abi, 3 tane Apple aldım, ben kaçtım abi. Ay vurdu, canım çok gitti ama. Ne oldu lan? İtin tohumu seni. Şunu da kestik abi, tamamdır. Şuradaki adamı da. Çok iyi. Oo, Katniss. 4 Gapple kalmıştı bir de. Hepsini yiyeceğim şimdi tadı doya doya. Neyse, güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videonun devamı için lütfen videoyu beğenmeyi ve her gün video gelmesi için de yani yorum atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Klasik şeyler zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.